Asitler, bazlar, tuzlar ünitesinin belki de en önemli kısımlarından birisi tabii ki asit baz tepkimeleridir. Burada asit baz tepkimeleri nasıl oluyor? Nasıl denkleştiriyoruz? Mol olarak verdiğinde son durumda ortam asidik mi, bazik mi, nötr mü? İşte birini bitirmek için diğerinden ne kadar gerekiyor? Bu soruların hepsine bu derste cevap vereceğiz. Metal asit tepkimelerinden bahsedeceğiz. Oradaki önemli pratik notları sana söyleyeceğim dostum. O zaman hazırsan başlayalım. Zeduva ile eğitim her yerde. Asit baz tepkimeleri dediğimizde ne oluyordu? Asitle baz tepkimeye girip tuz ve su meydana getiriyordu. Bunu nerede görmüştük? Kimyasal denklemler kısmında da, kimyasal tepkimeler kısmında da göstermiştik. Ama şöyle bir durum vardır. Asidin hidrojeni ile bazın OH'ı birleşerek suyu meydana getiriyor. Net nötrleşme tepkimesi diyorduk buna. H artı ile OH eksi birleşip H2O oluşturuyordu. Geriye ne kalıyor? Asitten anyon, bazdan katyon kalıyor. O da tuzu meydana getiriyor dostum. İşte H artı ile OH'ın tepkimesine biz nötrleşme tepkimesi diyoruz. Burada da net nötrleşme tepkimesini veriyor. Buradaki sodyum artı 1 ve klor eksi 1 de neydi? Seyirci iyonlardı. Tuzu oluşturan iyonlar bunlar. Fakat bu detayı daha önce söylemiştim. NH3 olduğunda, bazımız NH3 olduğunda mesela HCl ile tepkimeye girdi. NH4Cl tuz oluşturur. Yani asit baz tepkimelerinde tuz garanti oluşuyor ama gördüğün gibi su meydana gelmedi burada. İşte gaz halinde olursa, yani suda çözünmüş halde değilse burada su oluşmayacaktır. O zaman bu sadece asit baz tepkimesidir. Şöyle bir daha yazalım. Asit baz tepkimesidir ama nötrleşme tepkimesi değildir dostum. Ama aynı tepkimeyi, bak aynı tepkimeyi sadece suda şeklinde yazarsam artık sulu çözelti ortamına NH3 OH iyonu verecektir. HCl ise H artı iyonu verecektir. Bu sefer su meydana gelecektir. Bundan dolayı da şu nötrleşmedir ama üstteki nötrleşme değildir. Her nötrleşme tepkimesi asit baz tepkimesidir ama her asit baz tepkimesi nötrleşme değildir. Burada da bu ayrıntıyı görmüş oluyoruz. Peki asit baz tepkimelerini denkleştirirken ne yapacağız? O da şöyle bir yöntemdir. Asitteki H sayısıyla bazdaki OH sayısını eşitleyeceksin. Burada da söylüyor. Asit ve baz tepkimesinde H artı sayısı kadar OH olunca katsayıları ona göre ayarlarsan tepkimeyi denkleştirmiş oluyorsun. Örneklerle göstereceğim zaten. Bak burada bir tane örneğimiz var. Ne bu? HCl ile CaOH2'ye bakalım. Burada ne var? İki tane OH var. Görüyor musun? İki tane OH'ı var. Bununsa başlangıçta bir tane H'ı var. O zaman burada 2 OH varsa 2 de H olması için bunu 2 ile çarpıyorum. Başına yazdım işte bunu. Bunu yazdıktan sonra ne oldu? 2 tane H, 2 tane OH olduğu için 2 tane su meydana geldi. Geriye ne kaldı? Önce bazdan geriye kalanı yazıyorsun. Kalsiyum. Sonra asitten geriye kalan 2 tane klor. CaCl2 de böyle oluştu. Gel diğer örneklerle bunu iyice pekiştirelim. Burada ne var? 3 tane H var. Görüyor musun? Burada ne var? 1 tane OH var. Sayıyı eşitlemem lazım. O zaman şunu 3 ile çarparsam 3H, 3 tane de OH olunca ne olacak? 3 tane H2O meydana gelmiş olacak. Tamam mı dostum? Her H ve OH'tan bir H2O oluştuğuna göre 3 tane H var. 3 tane de OH olduğu için 3 tane su meydana geldi. Geriye ne kaldı? Önce bazdan geriye kalan 3 tane K var. K3. Burada ne geriye kaldı? PO4. Al sana, bu da tuzun formülü. Diğerine bakalım. Bak 2 tane H var. 2 tane de OH var. Çok güzel, sayılara eşit. Herhangi bir işlem yapmama gerek yok. 2 tane H2O meydana geldi. Burada ne kaldı geriye? Bir tane kalsiyum. Burada ne kaldı geriye? Bir tane CO3. Kalsiyum karbonat oluştu. Al sana tepkimenin denkleşmiş hali. Bir sonrakine bakalım. 3 tane H var. 2 tane OH var. Bunlar kaçta eşitlenir? 6'da değil mi? O zaman ben bunu 3 ile çarpayım. Bunu da 2 ile çarpayım. Ne oldu? Böylelikle 6 tane H, 6 tane de OH oldu. O zaman 6 tane H2O meydana gelmiş olacak. Sonra bazdan ne kaldı geriye? 3 tane baryum. BA3. Asitten ne kaldı geriye? 2 tane PO4. PO4 2 şeklinde yazıyorsun dostum. Peki alttakine bakalım. Burada 3 tane OH'ım var. Bir tane H'ım var. O zaman şunu 3 ile çarptım. Ne oldu? 3H, 3 tane de OH olduğu için 3 tane H2O meydana geldi. Bazdan ne kaldı? Bir tane F kaldı. Asitten ne var? NO3 var. Ama kaç tane var? 3 tane var. NO3 3 şeklinde gösteriyoruz. Bir sonrakine geldik. 2 tane H var, bir tane OH var. OH'ın sayısını 2 ile çarparsam eşitlendi. 2 tane H, 2 tane de OH olduğu için 2 tane H2O meydana geldi. Peki ne oldu? Bazdan 2 tane Na var elimde. Na2. Asitten de bir tane SO4 var. Na2SO4 al sana, bu da tuzumuzun formülü dostum. Şimdi asit baz tepkimelerinde işlemleri nasıl yapacağız? Burada iki tane durum vardır. Birisi tam nötrleşme, biri de kısmi nötrleşme. Tam nötrleşmede asitteki H mol sayısıyla bazdaki OH mol sayısını eşitliyoruz. Ne oluyor? Tam nötrleşme oluyor. Kısmi nötrleşmede ise H'tan veya OH'tan birinden artma meydana geliyor dostum. Şimdi burada genel olarak biz işte kuvvetli asit ve kuvvetli bazları kıyaslıyoruz. Kuvvetli asit ve kuvvetli bazları kıyasladığımızda tam nötrleşme olduğunda pH 7 oluyor. Çünkü asit ve baz tükendi. Oluşan tuz da kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan oluştuğu için nötr tuz diyoruz. pH 7 oluyor. Ama her zaman asit baz tepkimesi tam nötrleşme oldu. Her zaman pH 7 olur. Öyle bir durum yok. Kullandığımız asit ya da baz zayıf olursa bu durumda oluşan tuzun da asidik ya da bazik olma durumu vardır. pH her zaman 7 olmak zorunda değildir. Ama kuvvetli asitle kuvvetli bazı kullanıyorsam ve tam nötrleşme diyorsam evet, o zaman pH 7 olacaktır. Şimdi tesir değerini kullanacağım. Tesir değeri dediğimiz olay asidin H sayısı, bazın da OH sayısıdır. Mesela HCl suya ne verir? Bir tane H verir değil mi? Şöyle gösterebiliriz. Bu ne oluyor? Tesir değeri 1 oluyor işte. H2SO4 suya ne veriyor? 2 tane H veriyor. O zaman tesir değeri ne oluyor? 2 oluyor. NH3 suya bir tane OH verdiği için tesir değeri 1'dir. Sakın ha şu tuzağa düşme, 3 diye atlama. Suya verdiği OH sayısı. BaOH2 suya ne veriyor? 2 tane OH. Tesir değeri 2 olarak ifade ediyoruz. Hatta bunları işte bir değerli asit, bir değerli baz, iki değerli asit, iki değerli baz şeklinde de ifade ederler. O işte tesir değerini anlatmaktadır. Burada bazı önemli asit ve bazların tesir değerini gösteriyor. HCl'ninki 1, HNO3'ünki 1, H2SO4'ün 2, HF'nin 1, H3PO4'ün 3, CH3COOH sadece şunu verdiği için 1, NaOH 1, KOH 1, CaOH2'ninki 2, NH3'ünki 1 olarak ifade ediliyor. Bunun da denklemi şurada olduğu gibidir o yüzden dostum. Şimdi dedik ya tam nötrleşme dediğimiz anda H sayısıyla OH sayısı eşit olacak. Bunu da şöyle buluyoruz dostum. Asidin mol sayısıyla tesir değerini çarptığında H'ın mol sayısını bulursun. Bazın mol sayısıyla tesir değerini çarptığında da bazın, daha doğrusu OH'ın mol sayısını bulursun. Bunlar birbirine eşitse tam nötrleşme diyoruz. Bakalım şimdi örneklerimize. Örneklerde daha iyi anlayacaksın. Diyor ki 2 mol sodyum hidroksit bazı en az kaç mol sülfürik asitle tam nötrleşir? Ne oluyor tam nötrleşmede? H artı OH'e eşit olmalıydı. Asit dediğine göre asidimiz H2SO4 değil mi? H artı dediğimiz bu. N asit. Asidin mol sayısını bilmiyorum. N asit diye yazdım. Çarpı tesir değeri kaç? 2. Eşittir. Baza baktığımızda NaOH var. 2 mol. Tesir değeri kaç? 1. İşte bunun eşit olduğunu söylüyor. Ne oldu? Şunla şu sadeleşti. Buradan asidin mol sayısı 1 olarak çıktı gördüğün gibi. Bana da bunu soruyor zaten. Burada diyor ki 2 mol HNO3 sulu çözeltisiyle tam nötralleşen bazın mol sayısı 1 olduğuna göre bazın formülü nedir diye soruyor. Şimdi tam nötrleşme diyorsa H artı eşittir OH diyorduk değil mi? Şimdi HNO3 olduğuna göre bu mol sayısı 2. Suya ne veriyor? Bir tane H veriyor. Tesir değeri 1. Eşittir. Bazımızı bilmiyoruz ama 1 mol olduğunu biliyoruz. Tesir değerini Z baz olarak belirteyim. Buradan Z baz kaç çıktı? Tesir değeri 2 çıktı. Yani 2 tane OH veren bir bazdan bahsediyoruz. O zaman XOH2 böyle bir baz olmalı. Örnek veriyorum. Ne olabilir? Kalsiyum hidroksit olabilir mi? Olabilir. Baryum hidroksit olabilir mi? Olabilir. Suya 2 tane OH verecek çünkü. Kısmi nötrleşme dediğimizde ise asit ya da bazdan birinden artacak. Asitteki H sayısının mol sayısını, bazdaki OH sayısının mol sayısını bulacaksın. Eğer bunlar birbirine eşitse tam nötrleşme. Herhangi birinden artıyorsa, eğer asitten arttıysa yani H sayısı OH'tan büyük çıkarsa ne oluyor? Ortam asidik oluyor. pH 7'den küçüktür. Eğer H sayısı OH'tan küçük çıkarsa bu durumda da ortam baziktir. pH 7'den büyüktür. Bu 25 derecede geçerli. Eşit olduğunda ise zaten neydi? pH eşittir 7 idi diyorduk. Altın soruda bak ne diyor? 3 mol H2SO4 ile 4 mol NaOH alınarak tepkime başlatılıyormuş. Tam nötralleşme gerçekleşiyormuş. Tepkime denklemini yaz diyor. Tepkime sonucunda ortamın asitlik ve bazlık durumundan bahsediyor. Bakalım şimdi. Ne var elimde? Acaba H artının mol sayısı kaç? OH'ın mol sayısı kaç? Bunları bulmam lazım. Ne var? 3 mol asit var. Tesir değeri 2. Ne oldu burası? 6 mol oldu gördüğün gibi H artı sayısı. Buraya baktığımızda ise 4 moldü. Bununkisi 1. Tesir değerini 1 olarak bulduk. Burası ne oldu? 4 mol oldu. Şimdi gördün mü? H'ın mol sayısı OH'ın mol sayısından büyük çıktı. O zaman ortam ne olacaktır? Asidik olacaktır dostum, değil mi? Çünkü H sayısı fazla. Peki Diyor ki oluşan tuzun mol sayısı kaçtır? Bunu da ancak ve ancak tepkimeyi denkleştirerek bulabilirsin. Ne ile neyi tepkimeye giriyor? NaOH ile H2SO4 tepkimeye giriyor. 2 tane H varsa 2 tane OH'a ihtiyacım var. Çarptım 2 ile. Ne oldu? 2 tane H2O meydana geldi. Sonra bazdan ne kaldı geriye? Na2. Asitten ne kaldı geriye? SO4. Aha, tepkimemiz bu. Bundan 3 mol vardı. Bundan da 4 mol var. Şimdi tam verimli tepkime diyor ya. Önce yanlışı göstermek istiyorum sana. Bundan 3 mol girse 1'e 2 olduğu için 6 mol girmesi lazım. Elimde yok. O zaman demek ki kim bitiyor? NaOH bitiyor. Buradan 4 mol tepkimeye girdi. 2'ye 1 olduğu için 4'e 2 mol tepkimeye girecek. Ne oldu? 2'ye 1 olduğu için 4'e 2 mol oluşacak. Bundan da 4 mol oluştu. Tepkime sonucunda 1 mol H2SO4 arttı. Ne oldu? Bu tükendi. Buradan 2 mol tuz meydana geldi. Bana da bunu soruyordu zaten, değil mi? Na2SO4. Bu şekilde buluruz. Hatta bak 1 mol H2SO4 diyor ya. H2SO4 suya ne veriyordu? 2 tane H artı bir tane SO4 eksi 2. 1 mol artmıştı. Gördün mü? 2 mol H var son durumda. Aynı şey burada da söz konusu değil mi? 6'dan 4 çıktı. 2 mol H var son durumda. İki şekilde de bulabilirsin dostum. Burada diyor ki bak bileşiklerinden hangileri ile ayrı ayrı tepkimeye girdiğinde ortam asidik olur. Kim? 0,5 mol baryum hidroksit. Ortamın asidik olmasını istiyormuşuz. Yani hidrojen sayısının OH sayısından büyük olmasını istiyoruz. Var ya, hiç denklemleri yazmakla uğraşmayacağım. Şimdi benim elimde şuradaki OH'ın mol sayısını hesap edeceğim bir şey var. 0,5 moldü. Tesir değeri 2. Ne oldu? 1 mol OH'ım var. O zaman alttaki H'ları bulalım. Değil mi? Şöyle bakalım. 1 mol HCl'de 1 çarpı 1'den toplamda 1 mol H artı iyonu bulunmaktadır. 1 mol H artı 1 mol OH ikisi de tükendi. Asitten artmayacaktı. Şuna bakalım. 1 mol H2SO4 diyor. 1 mol çarpı 2'dir tesir değeri. Ne oldu o zaman? Burada 2 mol H artı iyonu var. Gördün mü? H artı iyonu OH'tan daha fazla. Son durumda H artıdan artacak. 2 mol vardı. 1 çıktı. Son durumda 1 mol H artı artacak ikincisinde. Üçüncüye bakıyorum. 0,5 moldü. H3PO4 3 tane H var. Tesir değeriyle çarptım. 1,5 mol H artı iyonu var. Üçüncüde de bak 1,5 bundan 1 bundan varsa o zaman 0,5 mol H artı artacak. H artıdan artıyorsa ortam asidiktir. O zaman cevap 2 ve 3 olacaktır güzel insan. Burada ne demiş? 2 mol H2SO4 içeren sulu çözelti ile 2 mol NaOH içeren sulu çözelti karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyormuş. Şöyle yazalım. H2SO4 artı NaOH tepkime gerçekleştiğinde bak 2 tane H 2 tane OH olmalı. Na2SO4 oluşacak ve 2 tane H2O oluşacak. Şundan 2 mol var. Bundan da 2 mol var. Renk değiştiriyorum yine. 2 mol bundan tepkimeye girerse 2'ye 1 olduğu için Bundan 1 mol tepkimeye girecek. 2'ye 1 olduğu için bundan 1 mol oluşacak. Bundan da 2 mol oluşacak. Son durumda 1 mol H2SO4 arttı. Ortam asidiktir. NaOH bitti. Diyor ki 1 mol NaOH tepkimeye girmeden kalır. Yanlış. Tepkime sonucunda H2 gazı açığa çıkar diyor. Yanlış dostum. Çünkü asit baz tepkimesi tuz ve su oluşur. H2 yoktur burada. Tepkime sonucunda 2 mol su oluşur. Evet doğru. Tepkime sonucunda pH büyük 7'dir. Hayır, asitten arttığı için pH 7'den küçüktür. Tepkime sonucunda 2 mol Na2SO4 oluşur. Hayır, 1 mol oluştu. Cevap C seçeneği olarak çıktı. ÖSYM de buna benzer bir soru sormuştu. Mesela günlük hayatta karşılaştığımız asit baz tepkimeleri yok mu? Var. Mesela midedeki yanma neydi bu? Asitle alakalıydı. Bunu nasıl rahatlatıyorduk? Mide ilacı, magnezyum hidroksit içeren bir şeydir o, maddedir. Onu içtiğinde ne oluyor? Asit baz tepkimeye giriyor. pH yukarıya doğru çıkıyor. Yani nötrleşmeye doğru gittiği için mideyi rahatlatıyor. Mesela bu bir asit baz tepkimesidir. Veya yemekten sonra ne oluyor? Ağızda asidik bir ortam oluşuyor yiyeceklerden dolayı. Diş macunuyla fırçalıyoruz. Diş macunu baziktir. Dişlerimizdeki asidik ortamı ne yapmış oluyor? Götürmüş oluyor. Bu da bakterilerin orada üremesini, çoğalmasını, zarar vermesini engelliyor. Şampuanlar bazik olduğu için şampuandan sonra saç kremi kullanılıyor. Saç kremi de asidiktir mesela. O saçta kalan kalıntıları uzaklaştırmak için kullanılmaktadır. Toprağın bazik özelliğini arttırmak için ne yapıyoruz işte? Sönmemiş kireç, yani bazik madde ilave ediyoruz. Mesela tuvalette biriken bazik maddelerden bir tanesi üredir. Yani o bazı özellikle nerelerde? Şehirler arası yollarda bazen oluyor işte. Sürekli tuvaleti yapılıyor yapılıyor, doğru düzgün temizlenmiyor. Ne yazık ki öyle bir pis durum var. Aşırı bir koku oluşuyor. Orada fazla miktarda üre birikmiş oluyor. Bunu temizlemek için ne yapıyorlar işte? Asidik çözücüler kullanılıyor. O asidik maddeler döktüklerini ne yapıyorlar? O bölgeyi temizleyebiliyorlar. Mesela çaydanlığı temizlemek için de çaydanlıkta kireç birikti değil mi? En iyi temizleme yöntemlerinden bir tanesi limon tuzunu atarsın içerisine, suyu doldurursun, kaynatırsın, ne yapar? Tertemiz olur. Niye? Kireç bazik, limon tuzu asidik. Ne oldu? Orayı götürdü. Veya aynısını sirkeyle de gerçekleştirebilirsin. Ya da evlerde kullanılan kireç çözücüler vardır. Kireç bazik olduğu için kireç çözücü ne olmalı? Asidik olmalı dostum. Mesela mutfaktaki yağlı, böyle yağ bulaşmış şeyleri, bulaşıkları neyle temizliyoruz? Deterjanla değil mi? Deterjan ne? Bazik. Yağlar da yağ asidi içeriyor. İşte asit baz tepkimesi. Bak günlük hayattan bir sürü örnek çıkarttım. Bir de metallerin asitlerle ve bazlarla tepkimesi vardır ki özellikle metaller üçe ayırıyoruz. Aktif metaller, amfoter metaller ve soy metaller. Soy metalleri de kendi içerisinde yarı soy ve tam soy olarak ayırıyoruz. Bunlar cumhur haksızca ağlayanların patlatır avucuna diyoruz. İşte şu üçü yarı soy metal, bunlar da tam soy metal olarak geçiyor. Bu neden altın diş kullanıyor bazı insanlar? Mesela altın dişleri var veya işte vücuda platin takıldı falan deniliyor değil mi? Şimdi tabii artık platin yerine tıbbi çelik falan kullanılıyor da neyse o çok mühim değil. Ya Vücuda platin takılması ve altın diş kullanılması. Niye insan vücuduna bunlar kullanılıyor da demir kullanılmıyor? Çünkü demir ağızdaki asitle tepkimeye girebiliyor, farklı maddelerle tepkimeye girebiliyor. Ama bu tam soy metaller hiçbir asitle bazla tepkimeye girmediği için bozulmadan kalıyor dostum. Şimdi gelelim aktif metallere. Aktif metal, hidrojenden aktif olan metallere biz aktif metaller diyoruz. Burada da onu söylüyor. Tepkime sonucunda, yani asitle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı oluşturan metallerdir bunlar, aktif metaller. Burada söylüyor işte ne? Lityum, sodyum, potasyum, magnezyum, kalsiyum, bir sürü sıralamış buraya işte. Mesela bunlar lityum, sodyum, potasyum, kalsiyum, baryum, stronsiyum 1A ve 2A grubu metalleri çok aktiflerdir. Bunlar o kadar aktiftir ki dostum suyla bile tepkimeye girebilmekte. Sodyumu mesela suya attığında güm diye patlar, çok da şiddetli patlar. Denemişliğim var. Mesela kalsiyum 2A grubu metalleri de sıcak suyla çok şiddetli tepkimeye girebilmektedir. Bunları bilmek lazım. Ama sonuçta bu metaller asitlerle tepkimeye girer, tuz ve hidrojen gazı oluşturur dostum. Onu da şurada gösteriyoruz. İşte aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde tuz ve hidrojen gazı çıkar. Daha önce söylemiştim. Metalin yükü neyse hidrojenin katsayısı genel olarak bunun yarısı çıkmaktadır. Kalsiyum artı 2 bunun katsayısı 1. Bu artı 1 bunun katsayısı 1 bölü 2. Bu artı 3 bunun katsayısı 3 bölü 2 gibi. Bu bir genellemedir. Amfoter metaller var ki münafık metaller diyorduk bunlara. Sana aldığım pabuçları çarık zannetme be diye kodlamıştık ya işte. Kimler? Kalay, alüminyum, kurşun, krom, çinko, berilyum metalleri. Bunlar hem asitle hem bazla tepkimeye girer. Mesela çinko hidroklorik asitle ve sodyum hidroksitle. Tabii şöyle aslında asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkimeye girer desem daha iyi olur. Kuvvetli baz diye belirtmek gerekiyor onu. Bu tepkimeler sonucunda işte tuz, evet tuzların formülleri farklıdır ama sonuç olarak ikisinde de hidrojen gazı açığa çıkmaktadır. Amfoter metaller suyla ve zayıf bazlarla tepkimeye girmez. Bunu da ekstradan bilmekte fayda var ve amfoter metallerin şöyle bir özelliği vardır. Oksitleri de amfoterdir. Yani Zn artı HCl tepkimesi gerçekleşiyor ya, ZnO artı HCl tepkimesi de gerçekleşir. Veya ZnO artı NaOH bazlı ya, amfoter metallerin oksitleri de amfoterdir. Onlar da asit ve bazla tepkimeye girmektedir. Yarı soy metaller dediğimiz bakır, civa, gümüştür. Bunlar sadece ve sadece oksijenli kuvvetli asitler olan HNO3 ve H2SO4 ile tepkimeye giriyor. Yani bu ikisini bilmemiz yeterli, öyle söyleyeyim. Bunlarda da şöyle bir durum söz konusudur. Mesela HNO3 derişik olduğunda buraya şey de yazabilirsin bak, gümüşü de yazabilirsin, şey de civayı da yazabilirsin, bakırı da yazabilirsin. Bunlar derişik HNO3 ile tepkimeye girdiğinde NO2 gazı açığa çıkarır. Seyreltik HNO3 ile tepkimeye girdiğinde NO gazı açığa çıkarır. Buranın en önemli noktası burasıdır dostum. Şu tepkimeyi komple bilmene gerek yok. Derişik olduğunda HNO3 NO2 gazı, seyreltik olduğunda NO gazı açığa çıkarır yarı soy metallerle ama. Mesela yarı soy metaller HCl, HBr gibi diğer kuvvetli asitler veya zayıf asitlerle tepkime gerçekleştirmiyor dostum. Ve tabi yarı soy metaller derişik H2SO4 ile tepkimeye girerler. Orada da SO2 gazı açığa çıkmaktadır. Önemli noktalar bu. Tekrar söylüyorum. O zaman şöyle yazabiliriz bak. Yarı soy metaller dediğimizde şöyle yazdım. Bunların HNO3 ve H2SO4 ile tepkimesi var. H2SO4 derişik olduğunda SO2 gazı, HNO3 derişik olduğunda NO2 gazı, seyreltik olduğunda NO gazı açığa çıkmaktadır. Bilmen gereken en önemli nokta burası dostum. Tam soy metal dediğimizde ise hiçbir asit ya da bazla tepkimeye girmiyor tek başına olanlarla. İşte burada şey de kullansan altın artı HNO3 bu da yok. Yani bununla da tepkime vermiyor. Sadece ve sadece platin ve altın özel bir karışım olan HNO3 ve HCl'den oluşan bir karışım var. 3 birim hidroklorik asit, 1 birim nitrik asitten oluşan karışım sadece bununla tepkimeye giriyor dostum. O zaman gel şu şeye bakalım. Diyor ki aşağıdaki tepkimelerin gerçekleşme durumunu eğer gerçekleşiyorsa tepkime sonucunda hangi gaz çıktığını söyle diyor. Kalsiyum aktif bir metal, asitle tepkimeye girer, tuz ve H2 gazı açığa çıkar, tepkime gerçekleşiyor. Aktif metal asitle tepkimeye girer, tuz ve H2 gazı açığa çıkar. Gümüş neydi? Yarı soy metal. H2SO4'ün derişiğiyle tepkimeye giriyordu. Tuz, su ve SO2 gazı açığa çıkarıyor. Önemli olan burasıydı. Bakır yarı soy metalde HCl ile tepkimeye girmiyor. Çinko amfoter metaldi. Asitle bazla tepkimeye giriyordu. Baz da kuvvetli olması gerekiyordu. Burada da tuz gelir, bir de H2 gazı açığa çıkar. Alüminyum amfoter metaldi. Zayıf bazlarla tepkimeye girmiyordu. Magnezyum aktif metal, asitle tepkimeye girer. Tuz ve H2 gazı açığa çıkarır. Demir aktif metal, aktif metaller bazla tepkimeye girmez. Sadece asitlerle tepkimeye giriyor. O yüzden gitti. Altın tam soy metal. Tam soy metal hiçbir tek asitle tepkimeye girmiyordu. Lityum aktif metal asitle tepkimeye girer. Tuz ve H2 gazı oluşur. Civa neydi? Yarı soy metal. HNO3'ün seyreltik olanıyla tuz, su ve NO gazı açığa çıkarır demiştik. Onu bir daha yazayım şöyle NO. Aktif metal suyla tepkimeye giriyordu. Burada da baz ve hidrojen gazı oluşuyordu. Daha önce göstermiştim. Bir de şu vardı. Asitler karbonatlı tuzlarla. Kim bunlar? Na2CO3, NaHCO3, CaCO3 gibi karbonatlı tuzlarla tepkimeye girdiğinde tuz, su ve karbondioksit gazı açığa çıkartmaktadır. Bu da önemli bir bilgidir. O zaman bakalım sorularımız ne diyor? Alüminyum, gümüş ve kalsiyum metallerinden oluşan bir alaşımdan gümüş metalini saf olarak ayırmak istiyoruz. Yani gümüşü buradan ayıracaksak o zaman alüminyum ve kalsiyum ne olmalı? Tepkimeye girmeli ama gümüş girmemeli. Derişik HNO3 olmaz. Derişik HNO3 atarsan hepsi tepkimeye girer. Çünkü neydi? Yarı soy metaller HNO3'te tepkimeye giriyordu. HCl bak bu olur. Neden? Çünkü HCl bununla tepkimeye girmeyecek ama bu ikisiyle tepkimeye girdiği için sadece gümüş kalacak, saf olarak elde edebiliriz. Diyor ki Derişik KOH tek başına olmaz. Çünkü aktif metaller bazlarla tepkimeye girmediği için bu ikisi girmeyecek. Sadece alüminyum amfoter metal girecek. Geride ne var? Kalsiyum ve gümüş kaldı. Saf olarak elde edemedik. Cevap ne olmalı? Yalnız 2 B seçeneği. Burada bana bir şeyler vermiş. Diyor ki şekildeki sistemde bir süre sonra X kabında hangi gazlar toplanır? Bak çok güzel bir soru. Dikkatli dinle beni. Derişik HNO3, kalsiyum. Kalsiyum normal bir metal. Normal metal ne yapıyordu? Tuz ve H2 gazı oluşturuyordu. H2 gazı nötr olduğu için şuradaki bazla tepkimeye girmedi. Doğrudan buraya toplandı. Burada H2 gazı var. Diğer tarafta ne var? Yarı soy metal. Derişik HNO3 ile tepkimeye girdiğinde tuz, su ve NO2 gazı oluşuyor. Dostum NO2 gazı ametal artı fazla oksijen. Yani neydi bu? Asidik oksitti. Asidik oksitler bazla tepkimeye girer. Yani buradan çıktı, tık burada kaldı. Yukarıya çıkamadı. O yüzden yukarıda sadece H2 gazı olmalı. Cevap da D seçeneği. Çok güzel bir soru. Şuna bakalım, diyor ki asit çözeltilerinin X ve X, Y, Z metallerine etkisinin araştırıldığı bir deney verileri var burada. Diyor ki X, Y, Z metalleri hangisindeki gibi olur? Şimdi bakalım. Derişik HNO3'ün içerisine atıyor. Tepkimeye giriyor. HBr'yi attığında tepkimeye girmiyor. Şimdi HNO3 ile tepkimeye giriyorsa ve HBr ile girmiyorsa bunun yarı soy metal olması gerekiyor. Yarı soy. Eğer aktif metal olsaydı ikisiyle de girerdi. Bak Y'ye bakar mısın? Hem HNO3 ile HBr ile hem de HBr ile tepkimeye girdi. O zaman bu aktif bir metal. Aktif metal yazdık. Üçüncüsüne bak. Asitle tepkimeye girmedi. O hiç, hem de HNO3 ile tepkimeye girmedi. O zaman bu tam soy metal olmalı. HNO3 ile bile tepkimeye girmiyorsa tam soy olması gerekiyor. Yani altın olabilir mi? Olabilir. Peki geldik X'te yarı soy metal. Bakır olabilir mi? Olur. Platin olmaz. Platin tam soy metal. Sodyum da zaten aktif bir metal. Cevap A seçeneği olarak çıktı. Bak yukarıdakileri işte o yüzden çok iyi yorumlaman gerekiyor. Burada diyor ki K ve L bileşiklerinin sulu çözeltileri ile ilgili bilgiler veriliyormuş. K ve L hangisi olabilir diye soruyor. Diyor ki K'nin seyreltik sulu çözeltisi yarı soy metal olan gümüşle tepkimeye girerek gaz açığa çıkarıyor. Ya yarı soy metalle tepkimeye giren HNO3'tü. HNO3 ve H2SO4'tü. Ama seyreltiyi de tepkimeye giriyorsa HNO3 olmak zorunda. Onu böyle belirledik. Diyor ki L'nin derişik sulu çözeltisi. Tamam. Amfoter metal olan alüminyumla tepkimeye girerek gaz açığa çıkarır. Güzel. Amfoter metal hem asitle hem bazla tepkimeye giriyordu. Şu anda L hem asit olabilir hem de kuvvetli baz olabilir. Sonuçta amfoter metaller asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyordu. Ha ama bak 3'te çok güzel bir şey söylemiş. K ve L nötrleşerek tuz ve su meydana getiriyor. K asitse nötrleşmesi için L'nin baz olması gerekiyor. O zaman L ne olmalı? Kuvvetli baz olmalı. NaOH olur mu? Olur. Cevabım da B seçeneği. Yine çok güzel bir soruydu gördüğün gibi.
Dostum dikkatini çektiyse burada bilgi ağırlıklı bir şeyden bahsettik. Özellikle metal asit ve metal baz tepkimelerinde bilgi ağırlıklı kısımlar var. Hangi metaller tepkimeye giriyor? Hangisinde hangi gaz çıkıyor? Bu kısım önemlidir. Yani ÖSYM TYT'de özellikle zorlamak isterse bu kısımdan soru gelebilir. Net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Çünkü burada bak kafanı karıştıracak şeyler olabilir. Hangi metal hangi şeyle tepkimeye giriyor? Asitle tepkimeye giriyor. Hangi asidin derişiğiyle tepkimeye girdiğinde işte hangi gaz çıkıyor? Bu detaylar önemlidir. Sorularda da bunları böyle çevire çevire kullanmaktadır. O yüzden bu dersi sana tavsiyem bir daha tekrar et. Soru çözümüne ondan sonra gel dostum. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Dediğim gibi soru çözmek çok önemli bu konuda. Ne kadar fazla soru çözersen o kadar hakim olacaksın. Bir süre sonra zaten rutine bağlamış olacaksın, merak etme. Kendine iyi bak. 2 fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Kanala abone olup bana destek olursan çok mutlu olurum. Kendine iyi bak.